Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çok yeni, çok kolay, çok farklı bir teknik, iki şiş örgü başlama tekniğini anlatmak istiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlar da kolaylıkla yapabilirler. Şöyle üç buçuk numara şiş kullanıyorum ve bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. Artık hani önceden böyle bir miktar şu ipin ucunu bırakıp bu şekilde e, örgümüze başlıyorduk arkadaşlar. Az geldi çok geldi derdine artık son. İnşallah bu tekniği çok seveceksiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve şişimin tek ucunu alıyorum elime. Bakın şu şekilde ipim şöyle aldım ve bir ilmekle başlıyorum. Tekrar onu gösterebilirim. Şöyle arkadaşlar. Aldım. Şu alttan geçirdim. Şöyle ilmeğimi atmış oldum. Hemen diğer şişimi masada ördüğüm için de misinalı şiş kullanıyorum. Evet, şimdi iki tane ilmeğimizin olması lazım. Hemen arkadan bir ilmek aldım. Şişimin üzerine geriye bıraktım. Hiç sıkıştırma yapmıyorum. Tekrar bakın iki ilmeğin arasından geçerek hemen ilmek aldım. Sol şişime bırakıyorum. Hemen almış olduğum ilmekle gerideki ilmeğin arasından tekrar geçerek ilmek alıyorum arkadaşlar. Şöyle nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde alabilirsiniz. Bakın tekrar bunu bırakıyorum. Çok fazla sıkıştırmadan almış olduğum ilmekle gerideki ilmeğin arasından tekrar geçerek bir ilmek alıyorum. Tekrar geriye şişime bıraktım. Tekrar ilmek aldım. Geriye bıraktım. Bırakmış olduğum ilmeğin hemen arkasından şu iki ilmek arasından geçerek tekrar şöyle ilmek alıyorum arkadaşlar.
Bu teknik inanın çok kolay ve bakın başlangıcı da çok kolay. Ben şöyle ağır anlaşılır şekilde göstermek istediğim için yavaş yapıyorum. Bakın alt kısmı da çok düzgün oluyor. Hemen yine aradan geçiyorum. Sondaki ilmeğim ve arkadaki ilmeğin arasından geçerek ilmek çıkartıyorum ve şişime geriye aktarıyorum. Hemen arasından tekrar geçerek bakın böyle tekrar ilmek aldım. Bakın çok kolay arkadaşlar. Umarım bu tekniği beğenmişsinizdir. Şimdi bir sonraki videomda yine aynı, fazla videolarımı uzatmamak için böyle kısa bırakmayı tercih ediyorum. Düz örgü nasıl örülür? Yeni öğrenen arkadaşlar için hemen bu videoma tekrar devam edeceğim. Bakın şöyle tellenme yapıyor bazen ipimiz. Hemen bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, harika bir örgü tekniği oldu. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ücretsiz kanalıma abone olarak destek verirseniz de çok memnun olurum. Görüşmek üzere.